Bodrum'da yapım çalışmalarının devam ettiği Yalıkavak yolu üzerinde işyerleri bulunan işletmeciler aylardır iş yapamadıklarını ifade ederek yolun bir an önce tamamlanması çağrısında bulundu. Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü'nün Bodrum Yalıkavak yolundaki çift şerit yol çalışması Ortakent Kavşağı'yla Yakaköy Türkmen Mahallesi yol ayrımı arasındaki üç kilometrelik kısımda sürüyor. Daha önce Kurban Bayramı'na kadar tamamlanacağı açıklanan çalışma belirtilen zamanda yine bitirilemedi. üç kilometrelik yolun büyük kısmının tamamlandığı görülürken Yakaköy yol ayrımında yolun tek şeridinde menfez ve asfaltlama çalışması yapılacak. Yapımına iki bin on beş yılında başlanan fakat çeşitli sebeplerle durup iki bin yirmi dört mahalli idareler seçiminden önce yeniden yapımına başlanan yolun tamamlanması uzadıkça şikayetler de artıyor. Yol üzerinde faaliyet gösteren iş yeri sahipleri bugün yolda basın açıklaması yaptı. İşletmeciler, yolda kaldık, yola ulaşamıyoruz, yolsuzuz, yol ver bakan yazılı dövizler açtılar. Çalışmalar nedeniyle aylardır iş yapamadıklarını dile getiren esnaf, yol kotunun alçalması nedeniyle işyerlerinin yoldan iki metre yukarıda kaldığını, araç lastikleriyle merdiven inşa edip işyerlerine ulaştıklarını ifade ettiler. Bölge işletmecilerinden Nilgün Yılmaz yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bodrum'un sezonu Haziran ayında başlıyor. Bunu Bodrum, Türkiye ve tüm dünya bilmesine rağmen seçimlerden önce hızla bayrama kadar yetişecek vaatleriyle sonu getirilemeyen yolda son durum bu şekildedir. Kazalar, maddi manevi zararlar ve tatmin edilemeyen boyuttadır. Altyapı çalışmaları Ayda, Muski ve Türk Telefon Telekom tarafından tamamlanamadığı sürece yolumuza uzun süre daha ulaşamayacağız ve işletmelerimizi kapatmak zorunda kalacağız. Sosyal medyada tamamlandı diye resmedilen manzara buradadır. Takdiri sizlere bırakıyor. Tüm güzelliklerin yaşanabileceği Bodrum'da elektrik, su, kanalizasyon gibi altyapı işlerinin bir an önce Bodrum markasına uygun hale getirilmesini temenni ediyorum. Bu yol sadece toz toprakla mağdur edilmiş esnafın yaşadığı sorun değil. Bu yol Bodrum'da ulaşıma yönelik birikmiş ihmallerin sonucu.
İşletmelerinin yolun iki metre üzerinde kaldığını ifade eden Yılmaz şunları ekledi.
Bir kere işin trajik kısmı, ben içeride on beş kişiyle Sarnıç'ta etkinlik yaparken bir çıktım, yol yok. Yol yok. Ee, bay bayan arkadaşlar atlayarak geçmek zorunda kaldık. Lütfen kepçeyle bize uçurum, yani uçurumun içerisinden neredeyse kepçenin ağzıyla taşıdık arkadaşları arabalarına. Ee, yani plansızlığı buradan anlayın. Sonrasında iki Haziran diye bir söz verdiler. Sonra bayramın öncesinde bitireceğiz dediler. Ben bayramda işletmemi kapatmak zorunda kaldım.
Basın açıklamasına katılan şehir plancısı Doktor Murat Özyaba da yoldaki en önemli sorunun kurumlar arası koordinasyonsuzluk olduğuna vurgu yaparak sözlerini şöyle sürdürdü.
Aydem, Muski, Türk Telekom, Karayolları birçok konuda burada e, maalesef çuvallamış gibi gözüküyorlar. Bunların hepsinin üstünde bu sorunun çözümüne yönelik ise siyasi iradenin, özellikle merkezi hükümetin Bodrum'a ve Muğla'ya yönelik özel bir planlama yetkisi tanımlaması artık kaçınılmaz olarak önümüzde duruyor. Zira bu kadar çok sahibi olan, bu kadar çok karar verici yetkili kurumu olan bir e, sorunda çözüm de elbette çok daha zor oluyor. Koordinasyonsuzluktan kaynaklanan bu tür sorunlarla karşılaşıyoruz.
Ortakent Kavşağı'nın yeniden tasarlanması gerektiğini de ifade eden Özyaba, yeni yapılan yolun altına yakın zamanda döşenen elektrik ve iletişim hatlarının çöp olduğuyla ilgili iddialara ilişkin şu açıklamayı yaptı.
Efendim öncelikle bu kurumlar, e, bu kurumlar e, e, kısmen çöp olduğunu söylüyorlar, kısmense deplase edilmesi gerektiğini söylüyorlar.
Ya çöp mü oldu hatlar onu?
Ama evvel emirde bir defa e, yolu kazarken aa bizim burada hattımız varmış denen bir olgu varsa demek ki burada bir plansızlık, projedeki bilinmezlikler söz konusu. <coughs> Böylesi durumlar Bodrum'a ve Muğla'ya yakışmıyor.
Az geliyor ya. Ses bir iki ses. Ses bir.